Değerli izleyicilerimiz, Peynirci Uğur'dayız. Peynirci Uğur e, daha önce köylerde peynir satan, arabayla gidip peynir satan bir Uğur, Uğur abimiz var burada. Burada köy ürünlerinin hepsinin bulunduğu yirmi beş Aralık Caddesi'nde BİM'in hemen üstünde Peynirci Uğur var. Burada gelip e, peynirmiş, sucukmuş, yoğurtmuş, zeytinmiş, köy ürünlerinin A'dan Z'ye hepsi tahlına kadar hepsi burada var. Abicim merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim Özkan Bey. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Allah'ım olsun. Nasıl gidiyor abi işler?
Çok şükür, hamdolsun. Ee, malumunuz e, Kaman'da tekiz. E, yirmi beş otuz çeşit aşağı yukarı e, peynir çeşidinin olduğu, kahvaltılık çeşitlerinin olduğu, on iki çeşit zeytinin olduğu e, tek işletmeyiz. E, elhamdülillah e, rağbet var, talep var. E, bizi bulamayan, dükkanımızın yerini bilmeyen müşterilerimizle aynen maalesef böyle bir sıkıntı yaşıyoruz.
Çok kişi dükkanın yerini bilmiyor abi. Nerede diye çok mesaj geliyor bize.
E, dükkanımızın yeri yirmi beş Aralık Caddesi'nde. E, BİM'e varmadan hemen önce, e, hemen sol tarafta Peynirci Uğur ismiyle, markasıyla e, bütün Kaman halkını dükkanımıza bekliyoruz.
Solda. Abi eyvallah. Şu peynirci Uğur'u biraz açalım abi. Bu neden peynirci Uğur diyorlar sana?
Peynirci Uğur'un hikayesi özünde şu, e, ben yedi yıldır e, çevre köylerde bu işin e, ticaretini zaten yapıyordum. Kahvaltılık ürünler e, satıyordum gezerek. E, köydeki müşterilerim Kaman'a geldiğinde beni rahatlıkla bulabilsin, dükkanımı, işletmemi e, rahatlıkla bulabilsin düşüncesiyle e, Peynirci Uğur ismi, işte yüzümü de logo olarak kullanmamızın e, temelinde bu yatıyor.
Köy köy geziyordun değil mi arabayla abi?
Aynen, aynen köy köy geziyordum. Hala da köyde, köylerde hala ticaretim e, devam etmekte. E, kıymetli dostlarımız, eşimiz, dostumuz hepsi köylerde bulunmakta. Sağ olsunlar hala gelirler. Hala alışverişlerine devam etmekteler.
Peki abi burada peynirci Uğur mesela şu an Kaman'a da açıldı. Dediğimiz gibi yirmi beş Aralık Caddesi'nde BİM'in hemen üzerindeki, yani solda BİM'e doğru giderken. Burada abi neden seni tercih etsinler mesela? Köyde ürünleri satılıyor mesela. Sen de köy ürünleri satıyorsun. Neden sana gelsinler?
Bizi tercih etmelerinin e, en temel nedeni ürünlerimizin hiçbirinin e, katkı maddesi bulunmaması, kusurunun bulunmaması ve hepsinden ziyade insanların aldığı ürünlerden eğer ki memnun kalmazlarsa geri getirip iade edebilmelerine e, imkan vermekteyiz.
Tabii mesela ürün bozuk olsa desem ki Uğur abi gel dedin şu mal bozuk der söylerim mesela, geri değiştirme veya paramı geri alırım.
Tabii. Tabii tabii tabii. Parasını da iade edebiliyoruz. Yerine başka bir ürün alabiliyor. Malımızın tamamen arkasındayız. Ürünlerimize güveniyoruz.
E, güvenmesen buraya dükkan açmazdın.
Ürünlerimizin tabii tabii tamamı katkısız, içinde nişasta bulunmayan tulum peynirleri.
E, tereyağlarımız var. Farklı yörelerin farklı peynirlerini getiriyoruz. Hepsi markalı, hepsi kaliteli. Fiyatlarını da e, elimizden geldiğince e, makul seviyede tutuyoruz ki insanlarımız görsün, alsın. E, Kamanlılar için bir Kars kaşarına, bir Van otlu peynirine, bir Erzurum e, küflü peynirine, çeçil peynirine ulaşabilmek bir ayrıcalık.
Yani.
Bunu daha önceden Kaman halkı maalesef bulamıyor. Ankara'da, Kırıkkale'de veya başka bir şehre gittiği zaman bu ürünleri elde edebiliyorlardı. Bunlar şu anda ayaklarına geldi. İstedikleri zaman taze taze e, gelip buradan temin edebilirler.
Mesela burada e, kahvaltılık üzerine hemen hemen hepsi var. Sucuğundan tut, zeytininden tut.
Evet evet.
Zaten dört ne var, ne on tane bir zeytin çeşidin var.
on iki on iki on üç çeşit zeytinimiz var.
Peynir çeşitleriniz. Mesela kelle peynir var mı abi? Şu an mesela günümüzde en çok kelle peynir.
Tabii e, Kaman'ımızın, bizim yöremizin meşhur olan kelle peyniri, e, o da mevcut bizde. E, ayrıca beyaz peynirlerimiz var. Kaman tabiriyle teneke peynir dediğimiz beyaz peynirimiz var. Sucuk çeşitlerimiz var. E, Hatay lavaş peynirlerimiz var. E, kaşar çeşitlerimiz, tulum peyniri çeşitlerimiz. Şu anda burada gördüğünüz üzere
Camız yoğurduna kadar var sende la.
tabii tabii beş altı çeşit e, tulum peynirimiz var. Camız yoğurdu e, genellikle getiriyoruz. Şu anda elimizde kalmadı. Çünkü e, taze taze temin etmeye çalışıyoruz. Camız yoğurdu, koyun yoğurdu, tereyağı, süzme yoğurt veya e, diğer markalı ürünlerden de e, bulunduruyoruz. Örneğin Ekici peynirin süzme peynirini, Murat Bey'in peynirlerini. E, bunlar da aynı şekilde bizim buradan e, bütün Kaman halkı temin edebilir.
En çok merak ettiğim şey şu. Mesela pazarda satılan ya da işte mesela şöyle söyleyeyim.
Evet.
Ankara'da mesela Ostim'de alıp başka memleketlere gidip satılan mesela.
Evet.
Bunlar arasında mesela nişasta falan var.
Evet.
Ee, şu an mesela pazardaki satılanla buradaki satılan fiyat arasında bir fiyat oynuyor mu? Yani şimdi illaki fiyatını duymuşsunuzdur.
Şimdi elimizden geldiğince fiyatları makul tutmaya çalışıyoruz. E, çünkü biz yeni açtık. E, daha üçüncü ayımız Kaman'da. Hamdolsun gerçeği beklediğimizin çok üzerinde bir talep oldu. E, peynirlerimizin fiyatlarını e, elimizden geldiğince makul tutuyoruz. E, birçok tulum peynirimiz, örneğin e, burada Sivas peyniri var. Bunun piyasa değeri Ankara'da marketlerde e, satış fiyatı yüz yirmi beş yüz otuz lira bandındayken biz bunu yüz on liraya satıyoruz ki karımızdan vazgeçtiğimizi gösterir bu da. Elimizden geldiği kadar bütün ürünlerimizi e, düşük ücretle, düşük kar marjıyla e, Kaman halkıyla buluşturmaya çalışıyoruz.
Abi teşekkür ederim. Gerçekten yani satışlarınız için de Kaman'da böyle bir imkan sunduğunuz için de ben Kaman Televizyon olarak size teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ederiz biz de.
Rica ederim.
Evet, ayağınıza sağlık.
Eyvallah. Değerli izleyicilerimiz, burada peynir çeşitlerimizi saydı Uğur abim. Yani benim burada bilmediğim peynirler var mesela. Burada Van diyor, Erzincan diyor, Sivas diyor, Kayseri diyor.
Bunların hepsi var burada. Peynir çeşitleri, camız yoğurdu bile var. Yoğurt çeşitleri var. Burada gördüğümüz gibi bütün zeytin ürünlerimiz var. Yani ben zeytin hep zeytin diyor ama hepsi jumbosu varmış, kızılı varmış, azduzlusu, yaban mersini varmış, pancarlısı varmış. Sadece bunlarla kalmıyor. Tahıl ürünleri var. Nohudundan, fasulyesinden, dürcenden hepsi var. Ayrıca burada e, Uğur abi çok özür dilerim. Seni tekrar röportaj alacağım ama buradaki ürünlerimiz var mesela.
Buyurun.
Burada e, tayinimiz var.
Burada yöresel ürünlerimizi sergilemeye çalıştık. Tahin, haşhaş ezmesi, Kaman'da pek bulunabilecek bir ürün değildir. Tahin çeşitlerimiz, kış çaylarımız, el yapımı, e, Beypazarı'ndan gelme tarhanamız oldukça mükemmeldir, oldukça iddialıyız bu konuda. E, köy pekmezimiz var. Ayrıca markalı isteyenlere markalı üzüm pekmezini de bulunduruyoruz. E, kozalak özü e, pekmezimiz var. E, keçi boynuzu özü pekmezlerimiz var. Karadut pekmezimiz, alıç sirkeleri. Bu gibi ürünlerimiz var. Baharat çeşitlerimiz var.
Abi şunu söyle. Şimdi biz kış ayında büyük bir salgın var. Bal da var burada değerli izleyicilerimiz.
Tabii tabii, aynen ballarımız var.
Şu an mesela burada kış çayı var.
Evet.
Ee, bu salgın da var mesela. Talep oluyor mu mesela bu kış çayı da olsun veya işte ne önerirsin mesela bunlar için?
Aynen. Tabii kış, kış geldiği için e, oldukça satılan bir ürünümüz. E, bunu içen Allah'ın izniyle şifa bulur. Yani.
İşte bak iddialıyız diyor.
Tabii tabii tabii.
Burada bekme çeşitlerimiz de hepsi var.
Aynen.
Burada değerli izleyicilerimiz, bu ne? Eriştimiz de var. Renkli erişteleri de var burada Uğur abi.
Evet, bunlar sebzeli, Beypazarı'na e, özgü. E, sebzeli erişte diyor geçiyor. Kokteyl. Bu şekilde bir ürünümüz var.
Burada maşallah. Bu tarhana dediğimizde ne oluyor abi mesela?
Bu tamamen el yapımı. Bu tarhananın e, benim en çok beğendiğim yanı, e, birçok bayan maalesef tarhanayı yaparken e, güneşte fazla tutup eş, e, e, eşkitebiliyor. Bu tarhananın öyle bir durumu yok. Eşkilik oranı çok güzel. Çok hafif, e, oldukça muazzam bir tarhana. E, kesinlikle müşterilerimizin çok memnun kaldığı, bizim de çok sattığımız bir ürün.
Ballarımız da abi, fiyatlarımız
Bal çeşitlerimiz var. Ballarımızın hiçbirinde glikoz, kimyasal herhangi bir e, katkı maddesi yok.
tamamen or- organik.
Tabii tabii organik, fiyatları makul olanlar var. Şeker hastalarına göre ürünlerimiz var. Karakovan ballarımız var. Aynı şekilde şeker hastalarının tüketebileceği ballar. Fiyatı hesaplı olan ballarımızda da hani herhangi bir kusur, herhangi bir sıkıntı yok. Hepsi örneğin şu Erzincan Tarım Kooperatif'ten elde ettiğimiz bir bal. Kooperatif balı. Herhangi bir katkısı falan yok. Fiyatları elimizden geldiğince makul tutmaya çalışıyoruz.
O gerçekten.
Ee, ayrıca lokum çeşitlerimiz var.
Burada mesela birçok lokum var. Şu lokum var abi şurada.
Evet.
Şöyle kameramız biraz daha yaklaşırsa.
Burada e, bu saray burması diye geçiyor. Çok orijinal bir helvadır.
Şöyle biraz yaklaş kameram bir.
Talep zaten bu hemen geri gelmez bitiyor diye duyduk.
Aynen öyle. Bunun içi çikolatalı, dışı susam kaplamalı. Ee, oldukça güzel bir ürün.
Direkt
El yapımıdır.
direkt kokusunu zaten direkt değerli izleyicimiz geldiği zaman direkt kokusunu vuruyor burada.
Aynen. Şöyle buyurun, size ikram edeyim. Bir tadına bakın.
Vallahi biz gittiğimiz her yerde bir şey yok böyle.
Afiyet olsun, buyurun. Ayrıca farklı helvalarımız da var. Misal Ertürk helva var. Yaban mersinli. Bu helvalar e, yaban mersinli, zencefilli, fıstıklı, çikolatalı, sade, kakaolu. Bunların hiçbirinde herhangi bir katkı maddesi yok. E, tamamen e, şeker pancarı, yani şeker şeker pancarından elde edilen şeker kullanılıyor. Glikoz falan herhangi bir şey yok. E, oldukça güzel ürünler. Kahve çeşitlerimiz var. Fıstıklı kahvelerimiz, fındıklı kahvelerimiz, daha da çeşitlerimiz gelecek. Siparişlerini verdik.
Değerli izleyicilerimiz, burada aradığınız her şey var hemen hemen. Yani burada mercimeğinden tut işte hepsi A'dan Z'ye. Buraya gelmek için Uğur abime gelin. <laughs> Genelde yengem duruyor, eşim, eşimiz duruyor.
Evet, eşim bekliyor.
Burada gelip peynir çeşitlerinin tadına bakabilirsiniz. İddialı, gerçekten lezzetli. Ben baktım hemen hemen hepsine burada. Bayağı bir geldik buraya. Buraya e, şeker hastalığı olanlar için ballarımız diyor, şeker hastaları kullanabilir diyor. Organik ürünlerin adresi olan köy ürünlerinin e, merkezi diyelim Kaman'da. Peynirci Uğur'a siz hepinizi bekliyoruz değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalın, dostça kalın, aşkla kalın. Üste başa mesela Almanca bir şey olmaz ama midemiz illaki dolması gerekiyor. Karnımızın doyması gerekiyor. Hem makul, ekonomik hem de kaliteli bekliyoruz efendim.